Arkadaşlarım, nüfus konusunu anlatmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi de sıra geldi nüfus piramitlerine. İşin en önemli, en can alıcı kısmı aynı zamanda en çok soru gelen kısmıdır. Bu bilinçle dersimizi dinleyelim ve hemen başlayalım. Bizim beş tür piramidimiz var. Bunların hepsini tek tek çizeceğiz ve yorumlayacağız. Ama bu piramitleri daha iyi bir şekilde yorumlayabilmek için biraz konuşmamız gerekiyor. Hemen başlıyorum. Değerli arkadaşlarım, Birleşmiş Milletler nüfusu üç yaş grubuna ayırmış. Demiş ki sıfır ile on dört yaş arasında kalan nüfusa genç bağımlı nüfus adı verilir. Bir kez daha söylüyorum, sıfır ile on dört yaş arasındaki nüfusa biz genç bağımlı nüfus adını veriyoruz. Genç bağımlı nüfus bizim çizeceğimiz piramitlerde piramidin tabanını oluşturur. Piramidin tabanını oluşturur. Bu önemli. Tabanını oluşturur. Peki neden önemli? Çünkü biz piramitleri yorumlamaya nereden başlarız? Tabandan başlarız. Peki ne tür ülkelerde genç bağımlı nüfus oranı fazladır? Cevap gelişmemiş ülkelerde. Gelişmemiş ülkelerde genç bağımlı nüfus oranı fazladır. Peki genç bağımlı nüfus oranının en fazla olduğu kıta neresidir? En gelişmemiş kıta, yani kara kıta Afrika diyoruz. sıfır on dört yaş arasına genç bağımlı nüfus adını verdik. Devam ediyorum. on dört ile altmış dört yaş arasında kalan nüfusa aktif çalışan nüfus adını veriyoruz. on dört altmış dört yaş arasındaki nüfusa aktif çalışan nüfus adını veriyoruz. altmış dört yaş ve üzeri, altmış dört artı diyorum artık. altmış dört yaş ve üzerinde kalan nüfusa ise yaşlı bağımlı nüfus adını veriyoruz. Yaşlı bağımlı nüfus adını veriyoruz. Yaşlı bağımlı nüfus ise bizim çizeceğimiz piramitlerin tavanını oluşturur. Tavanını oluşturur diyeceğiz. Ve bir ülkede yaşlı nüfus oranı fazlaysa bilin ki orada insanlar ölmüyordur. Yaşam standartları yüksektir. Yani o ülke nasıl bir ülkedir? Gelişmiş bir ülkedir. O halde yine soralım. Yaşlı bağımlı nüfus oranının en fazla olduğu kıta neresidir? Elbette ki en gelişmiş kıta, yani Avrupa'dır diyoruz. Bir kez daha söyleyelim. Birleşmiş Milletler ne yapmış? Nüfusu üç yaş grubuna ayırmış. sıfır ile on dört yaş arasında kalan nüfusa genç bağımlı nüfus, on dört ile altmış dört arasında kalan nüfusa aktif çalışan nüfus, altmış dört yaş ve üzerine yaşlı bağımlı nüfus demiş. Biz dedik ki gelişmemiş ülkelerde genç bağımlı nüfus, gelişmiş ülkelerde ise yaşlı bağımlı nüfus oranı fazladır. Dedim ya, piramitleri tek tek çizeceğiz ve konuşacağız. Ama piramitlerin mantığını daha iyi anlayabilmek için şu soruyu da sormak lazım. Piramitlerden hareketle biz hangi bilgilere ulaşırız? Piramitlerden hareketle Nüfus piramitlerine bakarak biz hangi bilgilere ulaşırız? Bir, nüfusun sayısını öğrenebiliriz kardeşim. Piramitlere bakarak nüfusun sayısını öğrenebiliriz. Bu bir. Bu nüfus içerisindeki kadın erkek oranını tespit edebiliriz. Doğum ölüm oranlarını tespit edebiliriz. Doğum ve ölüm oranlarını tespit edebiliriz. Ortalama insan ömrünü kestirebiliriz. Ortalama insan ömrünü kestirebiliriz. Kısaca biz uzatmayalım. Ülkelerin gelişmişlik durumu hakkında yorum yapabiliriz ki az sonra döktüreceğiz. Ne var ne yok ülkenin bütün özelliklerini bir şekle bakarak yorumlayacağız. Ülkenin gelişmişlik durumu hakkında yorum yapabiliriz. Değerli arkadaşlarım, nüfus piramitleri bir ülkenin ekonomik yapısını gösteren bir krokidir diyebiliriz. Ülkeler ne yaparlar? Nüfus sayımları sonucunda istatistiki verileri alırlar ve bu nüfus piramitlerini yani projeksiyonlarını hazırlarlar. İşte bu nüfus piramitlerini hazırladıktan sonra ülkeler kendi ülkelerini gösteren bu piramide bakarak geleceğe dair ne yapabilirler? Politika üretebilirler. Bu açıdan nüfus piramitleri ya da başka bir ifadeyle nüfus projeksiyonları çok büyük önem arz eder. Şimdi ne yapalım? Tahtamızı silelim ve bu nüfus piramitlerini tek tek işleyelim. Evet değerli arkadaşlarım, beş tür piramidin olduğundan bahsetmiştik. Şimdi bu piramitleri tek tek çizeceğiz ve yorumlayacağız. İşe önce neyle başlayalım? Gelişmemiş ülkeleri simgeleyen piramitle başlayalım. Gelişmemiş ülke piramidi. Ve şunu bir konuşalım. Bildiğiniz gibi şu an hali hazırda sadece Birleşmiş Milletler'e kayıtlı yüz doksan üç tane ülke var. Biz kalkıp da yüz doksan üç ülkenin piramidini çizemeyiz. Ne yaparız? Yapısı itibariyle birbirine benzeyen ülkeleri bir araya getiriyoruz. Arkadaşlarım semboller oluşturuyoruz. Yani bunlar ülkelerin piramidi değil de o ülkeleri gösteren sembollermiş gibi düşünebilirsiniz. Tamam mıyız? Evet, başlıyorum. Gelişmemiş ülke piramidi. Dikkat. Ve piramidi yorumlamaya biz her zaman nereden başlayacaktık? Tabandan başlayacağız. Tabana bakarak bir takım yorumlar yapacağız. Dedim ya, bunlar sembol arkadaşlar. Öyle düşünün. Gelişmemiş ülkeleri gösteren sembol. E başlayalım. Nereden başlayacak? Tabana bakarak yorum yapacaktık. E bakıyorum bu arkadaşın tabanı geniş. Doğru mudur? Tabanına bakıyorum geniş. Peki tabanın geniş olması ne anlama gelir? Doğum oranı fazla anlamına gelir. Bu tür ülkelerde doğum oranı fazla. E doğum oranı fazlaysa nüfus artış hızı yüksektir. Nüfus artış hızı yüksek. Bu kısmı biraz uzatacağım arkadaşlar. Buradan kesinlikle bir soru yapacaksınız sınavda. Bunun, bundan emin olabilirsiniz. Nüfus artış hızı yüksek. Aynı zamanda nüfusunu daha kısa sürede mi ikiye katlar yoksa daha uzun sürede mi? Cevap bekliyorum. Nüfusunu daha kısa sürede. Çünkü nüfus artış hızı yüksek değil mi? Nüfusunu daha kısa sürede ikiye katlar. Mesela eleman şöyle sorular sorabilir. A. Kenya, B. İngiltere. Verilen ülkelerden hangisi nüfusunu daha kısa sürede ikiye katlar? Cevap Kenya diyeceksiniz. Neden? Doğum oranı fazla, nüfus artış hızı yüksek olduğu için. Nüfusunu daha kısa sürede ikiye katlar dedik. Değerli arkadaşlarım, biz daha sonraki konularımızda ekonomik faaliyetleri sınıflandıracağız. Ekonomik faaliyetleri üçe ayırıyoruz. Birincil, ikincil, üçüncül ekonomik faaliyet. Birincil ekonomik faaliyetten kastımız tarım, hayvancılık, ormancılık, madencilik. İkincil ekonomik faaliyetten kastımız sanayi. Üçüncül ekonomik faaliyetten kastımız ise hizmet, yani eğitim, sağlık. Soruyorum, burada hangi ekonomik faaliyet ön plandadır? Birincil ekonomik faaliyetler ön plandadır. Faaliyetler ön plandadır diyeceğiz. Bakın lütfen yanlış anlamayın. Burada tarım, hayvancılık gelişmiştir dersek doğru olur mu? Hayır kardeşim. Gelişmemiş bir ülkede ne gelişmemiştir? Cevap hiçbir şey. Yani burada modern tarım yapılamaz. Peki ne tür tarım yapılır? İlkel tarım. İlkel tarıma biz eksi tansif tarım diyoruz. Ne diyormuşuz? Eksi. Yavuzcası öyle. Ekstansif tarım ne demekmiş? İlkel tarımmış. Bu tür ülkelerde ilkel tarım yapılır kardeşim. Aynı zamanda mera hayvancılığı mı yapılır, besi hayvancılığı mı? Kardeşim besi hayvancılığında hayvanı sen besliyorsun. İyi de gelişmemiş ülkelerde insanlar kendini besleyemiyor ki hayvanı beslesin. Dolayısıyla burada saldım çayıra, Mevlam kayıra usulüyle yapılan hayvancılık ki biz ona ne diyoruz? Mera hayvancılığı adını veriyoruz. Bu tür ülkelerde mera hayvancılığı yaygındır. Malumunuz mera hayvancılığında et süt verimi nedir? Düşüktür diyoruz. Aynı zamanda tarımsal üretimde dalgalanma fazladır. Tarımsal üretimde, üretimde dalgalanma fazladır. Neden? Çünkü iklime bağımlılık fazladır. Dalgalanma fazla. Bunun sebebi iklime bağımlılık fazladır. Örneğin eleman ürünü ekiyor. Yağmur olursa ürün artıyor. Yağmur olmazsa ürün azalıyor. Yağmur olursa artıyor, sonra azalıyor. Oysa ki gelişmiş ülke olsaydı ne olurdu? Yağmurun yağmadığı zamanlarda sulama yapardı. Demek ki bu tür ülkelerde tarımsal üretimde dalgalanma ne olurmuş? Fazla olurmuş. Aynı zamanda doğal koşullara bağlılık da fazladır. Doğal koşullara bağlılık fazladır. Yani doğa insan üzerinde daha etkilidir. Doğal koşullara bağlılık fazladır diyoruz. Bir örnek daha vereyim. Dedim ya, buradan bir soru yakalayacağız kardeşim, kesin. Mesela bir yerde ağaç çok olduğu için evler ağaçtan, taş çok olduğu için evler taştan, toprak çok olduğu için evler topraktan yapılıyorsa bil ki doğal koşullara bağlılık fazladır. Eğer doğal koşullara bağlılık fazlaysa bilin ki orası gelişmemiştir kardeşim. Tamam mıyız? Doğal koşullara bağlılık fazla. Peki dışarıya arkadaşlar bunların ihraç ettiği şey olabilir mi? Olabilir. Ne satabilirler bunlar? Dışarıya ham madde satarlar. Şöyle yazalım. Ham madde sat, satma olayına ihracat diyoruz. Ham madde ihracatı fazladır. Ham madde ihraç eder bu ülkeler. İhraç ederler.
E soruyorum size, akıllı ülke ham maddeyi satar mı? Hayır. Onu ne yapar? İşler kardeşim. Mesela Nijerya dünyanın en büyük petrol üreticilerinden birisidir. Ham petrolü ne yapıyor? Dünyaya satıyor. İşlenmiş petrol olarak geri alıyor. Mamul madde olarak geri alıyor. Ham madde ihraç ederler dedik. Aynı zamanda değerli arkadaşlarım burada enerji tüketimi azdır. Gelişmemiş ülkelerde nedir? Enerji tüketimi. Efendim kağıt tüketimi, çünkü okuma yazma oranı da düşük. Kağıt tüketimi nedir? Azdır. Bakın bunlar önemlidir. Hepsi soru olarak geçmiş yıllarda karşımıza gelmiştir diyebilirim. Bir ülkenin ne kadar geliştiğini biz enerji tüketimine bakarak anlarız. Eğer enerji tüketimi fazlaysa gelişmiş, enerji tüketimi az ise gelişmemiştir diyebiliriz. Devam ediyorum. Burada ortalama insan ömrü kısadır. Ortalama insan ömrü kısadır. Size bir örnek vereyim. Mesela Nijerya'da ortalama insan ömrü kadınlarda kırk yedi, erkeklerde kırk beş iken Japonya'ya dikkat ediniz, kadınlarda seksen dokuz, erkeklerde seksen yedidir. Adeta gelişmiş ülkelerde insanlar ölmüyor kardeşim. Ama Nijerya gibi ülkelerde ne oluyormuş? Ortalama insan ömrü kısaymış. Bu da neyle alakalı? Yine ülkenin gelişmişlik durumuyla alakalı diyebiliriz. Aynı zamanda burada bağımlı nüfus fazla, demografik yatırımlar da fazladır diyeceğim ama desem mi demesem mi diye düşünüyorum. Demografik yatırım fazladır diyeyim de konuşalım. Şimdi demografik yatırım sınavlarda kesin soru olarak geliyor, bunu bilin bir kere. Gelişmemiş ülke ya da bölgelerde halkın birincil ihtiyaçlarının devlet tarafından karşılanması olayıdır. Bunu daha önceki dersimde de söylemiştim. Yani devlet kime yardım edecek? Halka. İyi de devlette yok ki halka <laughs> yardım etsin. Demek istediğimi anlatabiliyor muyum? Yani gelişmemiş ülkelerde demografik yatırım fazladır demek aslında doğru değil. Peki ne tür ülkelerde demografik yatırım fazladır? Gelişmekte olan ülkelerde fazladır dersek daha doğru olur. Demek istediğimi anladınız mı? Ama genel mantık şöyle düşünebilirsiniz. Bir ülkede demografik yatırım fazlaysa o ülke gelişmemiştir diyebilirsiniz. Sıkıntı olmaz. Örneğin Türkiye'de demografik yatırımın en fazla olduğu bölge neresidir? Doğu Anadolu. Neden? En geri kalmış bölgemiz orası olduğu için. Şimdi bu gelişmemiş ülkelerde teknoloji var mıdır? Vardır. Ama nasıl teknoloji vardır? Geri teknoloji. Bu da yeni bir kavram oldu bizden size hediye olsun. Geri teknoloji. Ne demek istiyorum? Açıklayayım. Hatırlarsanız bundan üç beş yıl önce biz üç G'li telefonlar kullanıyorduk. üç G. üç G olmayan telefon almıyorduk. Şimdi tabii ne oldu? Türkiye çağ atladı. Neye geçti? dört, neye geçti? dört G'ye de değil. dört buçuk G'ye geçti. Türkiye dünyada dört buçuk G'yi kullanan nadir ülkelerden birisidir. Bu arada bilin. Peki biz dört buçuk G'ye geçince, yani ileri teknolojiye geçince bu üç G'li telefonlar ne oldu acaba? Ayrıştırıcılar tarafından toprağa mı karıştırıldı? Hayır kardeşim. Bunlar gelişmemiş ülkelere satıldı.
Bu anlamda Afrika dünyanın teknoloji çöplüğüdür. Ne güzel bir cümle oldu ya. Afrika neymiş? Dünyanın teknoloji çöplüğüdür. Bir başka örnek vereyim size. Eskiden merdaneli çamaşır makineleri varmış. Babaannenize söyleseniz bile hatırlayınca güler. İşte bizim hatırlamakta bile sıkıntı yaşadığımız o merdaneli çamaşır makineleri Afrika'nın birçok gelişmemiş ülkesinde lüks beyaz eşya olarak satılmaktadır. O halde gelişmemiş ülkeler dünyanın teknoloji çöplüğüdür. Lütfen bunu not alın, bu önemli bir bilgidir. Aynı zamanda bu ülkeler dışarıya çok fazla üretim yapmadıkları için ihracat yapamazlar. İhracat dışarıya mal satmak demek. Peki hocam hiçbir şey satmazlar mı? Satarlar. Neyi satarlar? Doğal kaynaklarını satarlar. Dışarıya ham madde ihraç ederler. Dışarıya ne satarlarmış? Ham madde ihraç ederler. Ham madde ihraç ederler diyoruz. E soruyorum, akıllı ülke ham maddeyi satar mı yoksa işler mi? Tabii ki işler. Ama bunların teknolojik yeterliliği olmadığı için dışarıya ne yapıyor? Ham madde satıyor. Örneğin geçmiş yıllarda şöyle bir soru gelmişti. Türkiye'de son yıllarda dışarıya ham madde satışı azalmıştır. Bu neyin göstergesidir? Türkiye'nin gelişmekte olduğunun göstergesidir diyebiliriz. Aynı zamanda dedik ya, bunlar dışarıya çok fazla mal satmıyor ama dışarıdan çok mal alıyor. Şimdi düşün, sen az satıyorsun, çok alıyorsun. E buna ne diyoruz biz? Dış ticaret açığı adını veriyoruz. Bu tür ülkelerde dış ticaret açığı, kısaca dış borç fazladır diyoruz. Dış borç fazladır. Değerli arkadaşlarım, gelişmemiş ülkelerin özelliklerini say say bitiremezsin. İşte nedir? Kişi başına düşen milli gelir azdır, kişi başına düşen eğitim, sağlık, belediye hizmetleri azdır. İşte e, diş fırçalayanların sayısı azdır. Yani bu oraya kadar gider. Evet, toparlamak gerekirse şimdi bu gelişmemiş ülkelerin bir araya gelerek oluşturduğu kıtanın adı nedir? Afrika demiştik. Afrika. Bu tür piramitler Afrika'daki bütün ülkelerin, bir Güney Afrika Cumhuriyeti hariç bütün ülkelerin piramidi böyledir desen doğrudur. Afrika. Peki ülke örnek vermek gerekirse benim aklıma ilk gelen ülke Güneydoğu Asya'dan Bangladeş olacak arkadaşlar. Bangladeş. Hani fakirliğin baş resmini çizseler ortaya Bangladeş çıkar. O kadar yani. Felaketler bölgesidir aynı zamanda. Şimdi değerli arkadaşlarım, biliyorsunuz bir de ülkelerin e, ekonomik yapılarına göre izlemeleri gereken nüfus politikaları var. Bunların bir de neyi varmış? Ülkelerin ekonomik durumuna göre takip etmeleri gereken bir nüfus politikası var. Biz nüfus politikalarını ayrı bir başlık olarak işlemeyeceğiz. Hepsini burada işleyeceğiz. Çünkü bütünlük bozulmasın istiyorum. Şimdi bu piramide bir daha bir bak bakayım. Tabanı geniş, doğru mu? Tabanın geniş olması doğum oranı fazla, nüfus artış hızı yüksek. Peki nüfus artış hızı yüksek, kalkınma hızı düşük. O halde burada nüfusun daha fazla artması ülkenin ekonomisi için ileride ne oluşturur? Sıkıntı oluşturur. İşte bu tür ülkeler nasıl bir nüfus politikası izlemelidir sorusunun cevabı ne olacak? Nüfus artış hızını azaltma yönünde. Nüfus artış hızını azaltma yönünde Politika izlerler diyeceğiz. Politika yönünde politika izlemelidirler. Neden? Çünkü dedik ya, bu ülkelerde tasarruf az, doğal kaynaklar bilinçsizce talan ediliyor. Aynı zamanda işte kalkınma hızı düşük. E ne yapacaksın? Nüfusu değil, nüfus artış hızını azaltma yönünde politika izleyeceksin. E mesela ne yapabilirsin? Vergi artırabilirsin. Mesela her çocuk için vergi alabilirsin. Siyasi, dini baskı uygulayabilirsin. İşte doğum izinlerini ortadan kaldırabilirsin gibi gibi daha birçok şey yapabilirsin ki biz bunu Türkiye'nin nüfus politikasını anlatırken bu konuya biraz daha detaylı bir şekilde gireceğiz. Devam ediyorum. Yeni bir piramide geçiyorum. Bu defa gelişmiş ülke piramidi. Gelişmiş ülkelere ait piramit. Evet, gelişmiş ülke piramidi dedik. Önce piramidimizi bir çizelim. Ondan sonra da yine yorumlamaya başlayalım. Bu gelişmiş ülkelerin piramidini farklı şekillerde adlandırıyorlar. Kimisi diyor ki kardeşim buna arı kovanına benziyor. Arı kovanı diyorlar. Kimisi işte kuş kafesi diyor. Kimisi yarım limon diyor. Kimi Alparslan'ın efendim zırhı diyor. Artık siz neye benzetiyorsanız o. Önce biraz süsleyelim. Şuraya kadın, buraya erkek dedik. Şurası sıfır on dört, burası altmış dört. Şuraya da nüfusları yazmışım farz edin. Evet, başlıyorum. Nereden başlayacağız? Tabandan başlayacağız. E bakıyorum tam tersi deyip de geçebilirim ama yorum gücümüz artsın arkadaşlar. Üşenmeyelim, dinleyelim, yazalım. Tabanına bakıyorum. Tabanda bir genişleme görebiliyor musunuz şöyle? Hayır, yok. O zaman bunun tabanı dar diyeceğiz. Tabanı dar. Peki tabanın dar olması ne anlama geliyordu? Doğum oranı az. Doğum oranı az. Doğum oranı az ise nüfus artış hızı da nedir? Azdır. Nüfus artış hızı az. Nüfusunu daha uzun sürede ikiye katlar. Nüfusunu daha uzun sürede ikiye katlar. Örneğin Nijerya nüfusunu elli yılda ikiye katlıyorsa efendim İngiltere yüz yılda ikiye katlar. Tamam mıyız? Bu ülkenin gelişmişliğiyle alakalı, nüfus artış hızıyla alakalı. Nüfusunu daha uzun sürede ikiye katlar. Peki gelişmemiş ülkelerde birincil ekonomik faaliyetler ön plandaydı. Burada ise ikincil ekonomik faaliyetler yani sanayi ve üçüncül ekonomik faaliyetler yani hizmet sektörü ön plandadır. İkincil ve üçüncül ekonomik faaliyetler ön plandadır. Faaliyetler ön plandadır dedik. Aynı zamanda burada demografik yatırım az olacak arkadaşlar. Çünkü burada halk kendi ihtiyaçlarını kendisi karşılayacak. Yani devlete bu anlamda ihtiyaç duymayacak. Doğal koşullara bağlılık az. Doğal koşullara bağlılık azdır. Ne demek istiyorum? İşte mesela bir yer dağlıksa bu adam için bir sorun teşkil etmez. Ne yapar? Tünel yapar, geçer kardeşim gibi. Ya da üretimde dalgalanma azdır. Üretimde Dalgalanma azdır. Tarımsal üretimde dalgalanma nedir? Azdır. Ne demek istiyorum? Dedik ya, mesela işte adam üretimi yaptı. Üretimde dalgalanma olmamasının sebebi nedir? Çünkü bu adam modern tarım yapıyor. Modern tarımın adı nedir? İntansif tarım. İntansif tarım modern tarım demek. İntansif tarım yapılır. Gelişmemiş ülkelerde ekstansif tarım, gelişmiş ülkelerde intansif, N diye yazılıyor. İntansif tarım yani modern tarım yapılır. Sulama yapılarak işte iklime bağımlılık bir şekilde azaltılmaya çalışılır diyoruz. Bu tür ülkelerde enerji tüketimi fazladır. Enerji tüketimi fazladır. Dışarıdan ham madde alır. Dışarıdan ne alır? Dışarıdan ham madde ithal eder, ham madde alır ve mamul madde satar. Mamul madde satar. Mamul olarak satar diyoruz. Neyse, çok fazla uzatmayacağım. Kısaca ne diyeceğiz arkadaşlar? Tam tersi diyeceğiz. Gelişmemiş ülkeye ne yazıyorsan tam zıttını gelişmiş ülkeye yaz, olsun bitsin. Peki gelişmiş ülkelerin en fazla olduğu kıta neresidir? Onu da cevaplayalım. Avrupa. Peki ülke örnek vermek gerekirse ülke olarak işte Fransa, İngiltere, İngiltere, İtalya gibi ülkeleri örnek olarak verebiliriz. Evet, peki bu ülkelerin nüfus politikası nasıl olmalı? Şimdi bu ülkelerin nüfus politikasını beraber belirleyelim. Bu adamlar gelişmiş. Dolayısıyla kalkınma hızı nüfus artış hızından daha yüksek. Dolayısıyla nüfusun artması bu ülke için bir problem, sorun teşkil etmeyecek. O halde bu tür ülkeler ne yapacak? Nüfusu artırma yönünde politika izleyecekler. Nüfusu artırma yönünde politika izlerler diyoruz. Evet, politika izlerler. Evet, böylece gelişmiş ve gelişmemiş ülkelerin önce piramitlerini çizdik. Daha sonra da bu piramitlere bakarak o ülkelerin özelliklerini tek tek yazdık. Gelişmemiş ülke, gelişmiş ülke. Bir de ne var? İkisinin arasında kalan ülke. Yani gelişmiş desen değil, gelişmemiş desen değil. O halde ne diyeceğiz ona? Gelişmekte olan ülke diyeceğiz. Gelişmekte, mekte, makta. Nereden hatırlıyorsunuz? Türkçe'de süreklilik eki. Öyle değil mi? Gelişmemiş değil, gelişmiş de değil, gelişiyor. Gelişmekte olan ülke piramidi diyoruz. Değerli arkadaşlarım, bir kez daha söylüyorum. Biz ülkelerin tek tek böyle piramitlerini çizmiyoruz. Bir genelleme yapıyoruz. Siz de bunu görünce bu gelişmekte olan ülkenin bayrağı, öyle düşünün. Bu gelişmemiş ülkenin bayrağı, bu gelişmiş ülkenin bayrağı, bu da gelişmekte olan ülkenin bayrağı, öyle düşünün. Şimdi işe nereden başlıyorduk? Tabandan başlıyorduk. Bana yardım et. Bunun tabanı dar mı, geniş mi? Tabanı geniş. Peki tabanın geniş olması ne anlama geliyordu? Doğum oranı fazla. Doğum oranı fazla. Ama ölüm oranlarında Azalma yaşanmaktadır. Azalma yaşanmakta. E soruyorum size. Bir ülkede ölüm oranları azalıyorsa yaşam standartları ne oluyordur? Yükseliyor. Yaşam standartları yükseliyorsa o ülke gelişiyordur arkadaşlarım. O ülke nedir? Gelişiyordur şeklinde yorum yapabilirsiniz. Peki örnek vermek gerekirse hangi ülkeleri buna örnek olarak verebiliriz? İran, Arjantin, Çin, hatta işte Türkiye'yi örnek olarak verebiliriz. Fakat burada Türkiye'nin altını çiziyorum ve bunun üzerinde biraz konuşacağım. Türkiye nasıl bir ülke? Cevap gelişmekte olan ülke. Peki Türkiye'nin piramidi nasıl? Türkiye'nin piramidi böyle değil. Peki nasıl? Onu az sonra göstereceğim. Bir kez daha söylüyorum. Türkiye nasıl bir ülke? Gelişmekte olan ülke ama piramidi böyle değil kardeşim. Türkiye'nin piramidini özel olarak az sonra göstereceğim. Şimdi bu tür ülkelerin izlemesi gereken nüfus politikasının ne olduğunu da söyleyelim hemen. Nüfus politikaları. Bunlar da daha çok böyle on sekiz ile yirmi dört yaş arasında bulunan nüfus oranı fazladır. Ki bir insanın en çok olmak istediği yaş aralığı da budur. O zaman şunu söyleyebiliriz. Bu ülkeler hem böyle bir nüfusa sahip olmak ister. Yani sizler gibi, sizler genç insanlarsınız. Herkes sizin gibi genç vatandaşları olsun ister. Aynı zamanda bu insanların nitelik yönünden de üstün olmasını ister. O zaman bu ülkeler nüfusun hem niceliğini, yani sayısını, hem de niteliğini, vasfını, eğitim durumunu, kalitesini, niteliğini artırma yönünde politika izlerler. Düşünsenize sizi alsalar, bir holdingin başına koysalar, uçurursunuz kardeşim, çağ atlatırsınız. Ama tabii ki bu süreçlerden geçtikten sonra inşallah gireceğiniz sınavda hedeflerinize, hayallerinize ulaşacaksınız ve bu memleketi kısa sürede uçuracaksınız kardeşim. Japonya'da ne diyoruz? Japonya yaş yetmiş, iş bitmiş. Artık insanlarda ruh, heyecan kalmamış. Ama sizin eminim ki çok planlarınız var. Siz dünyayı tersine bile çevirirsiniz evelallah. O halde bir kez daha söylüyorum. Türkiye ha ne tür bir ülke? Gelişmekte olan bir ülke ama piramidi böyle değil. Nasıl hocam şunu bir göster. E göstereceğim, tahtayı yine silmem lazım. Evet, sıra geldi dört ve beşinci piramitlerimize. Dördüncü piramidimizi ne olarak tanımlamışız? Nüfusunu sonradan artırma yönünde politika izleyen ülke. Nüfusunu sonradan artırma yönünde politika izleyen ülkeyi çizeceğiz. Şimdi biz gelişmiş ülkeyi nasıl göstermiştik? Arı kovanı şeklinde ya da kuş kafesi şeklinde. Şunda bir karar kılamadık. Bu ülke nasıl bir ülkeydi? Gelişmiş bir ülkeydi ve bu ülke nasıl bir nüfus politikası izlemek istiyordu? Nüfusunu artırma yönünde. İşte bu ülke nüfusunu artırma yönünde bir politika izleyince ne olacak? Nüfus sonradan bir artış gösterecek, yani tabanda bir genişleme olacak. Ve biz ne diyeceğiz buna? Bu ülke gelişmiş ve nüfusunu artırma yönünde politika izlemiş, amacına da ulaşmış ülke diyeceğiz. Peki bunun adı ne olsun? Şu üçgendi, bu yarım limondu, bu üçgenimsi bir şeydi. Buna da ne diyeceğiz? Çan diyeceğiz kardeşim, çan. Çana benziyor.
Hemen bunu da biraz süsleyelim, sağlam olsun. sıfır, on dört, altmış dört, kadın, erkek. Bir kez daha söylüyorum, bu piramide bakarak sen ne okuyacaksın? Nüfusunu sonradan artırma yönünde politika izleyen ülke. Peki örnek vermek gerekirse kimlere verebiliriz? Milli Eğitim ders kitabında Kanada ile Amerika Birleşik Devletleri örnek olarak verilmiş. O zaman biz de onları vereceğiz. Kanada ve A B D nasıl ülkelerdir ey cemaat? Nüfusunu sonradan artırma yönünde politika izleyen ülkedir diyeceksiniz. Bir de ne var? Tam zıttı. Nüfusunu sonradan azaltma yönünde politika izleyen ülke var. Onu da çizelim. Şimdi değerli arkadaşlarım, şu üçgeni gördünüz. Bu üçgen gelişmemiş ülkeye aitti. Burası çok önemli. Burayı iyi dinleyin. Şunu da not alın lütfen. Sanayi devrimi öncesine kadar bütün ülkeler şöyle gelişmemiş ülkeye benziyordu. Tamam mıyız? Şimdi burada nüfusun daha hızlı artması, daha fazla artması bu ülke için sorun teşkil ediyordu. Ve ne yapacaktı? Nüfus artış hızını azaltma yönünde bir politika izleyecekti bu ülke. E ne yaptı? Bu politikayı hayata geçirdi. Nüfus artış hızını azaltma yönünde politika izleyince nüfus önce bir durağanlaşma süreci yaşadı. Daha sonra da ne oldu biliyor musunuz? Yanlış nüfus politikasından dolayı bu ülkede nüfus artış hızı korkutucu bir şekilde azalmaya başladı. Korkutucu bir şekilde diyorum. Neden? Bir neslin ortadan kalkma tehlikesi bile ortaya çıkabilir bu nüfus politikası sonrasında. Biraz süslüyorum. Olay biraz daha net bir şekilde açığa çıksın. Dikkat. Süsleyelim. Ne demek istediğimi çok iyi bir şekilde anlayacaksınız şimdi. İşte sıfır, iki, dört, iki, dört dedik. Şurası sıfır, on dört yaş. Buraya da altmış dört yaş dedim. Şimdi bunun içini dolduracağım. Taban neydi kardeşim? Genç bağımlı nüfus. on dört altmış dört arasına ne diyorduk? Aktif nüfus, çalışan nüfus diyorduk. Peki şu kısma ne diyoruz? Yaşlı nüfus adını veriyoruz. Şimdi bu ülkede ne fazla? Yaşlı nüfus fazla. Hani diyoruz ya yaş yetmiş, iş bitmiş dediğimiz ülkeleri gösteriyor. Peki buna örnek kimi gösterebiliriz? Buna örnek dünyanın en yaşlı ülkesini, Japonya'yı gösterebiliriz. Japonya'da nüfus artış hızı binde ikidir. Binde iki. Hani bunu cümle içerisinde kullanayım, ne demek istediğimi anlayın. Örneğin benim bulunduğum yerde suç işlenme olasılığı binde bir diyorum. Ne demek istiyorum? Benim bulunduğum yerde suç işlenmez. Burası güvenli bir yer demek. Peki benim bulunduğum yerde doğum oranı binde iki demek ne demek? Kardeşim burada doğum olayına çok fazla rastlanılmaz demek. Japonya'ya gittiğiniz zaman hep bunalıma girmiş yetmiş yüz yaşında adamlar görürsünüz. Genç bulamazsınız. Sizin gibi aktif, dinamik, genç insanlar yok. Korkarım kırk beş elli yıl sonra artık Türkiye'nin sizin gibi gençleri kalmayacak. Türkiye'de tıpkı Japonya gibi yaşlı bir nüfusa sahip olacak. İstatistikler bunu gösteriyor. Bu korkunç bir ifade.
Bir kez daha söyleyeyim. Neydi? Anne baba evlenir, bir çocuk yapar. Anne baba ölür, bir çocuk kalırsa nüfus yüzde elli azalır. Anne baba evlenir, iki çocuk yapar. Anne baba ölür, iki çocuk kalırsa nüfus fitleşir. Nüfus artışından bahsedebilmemiz için anne ve babanın dışında bir kişinin daha olması lazım. Yani ikiden fazla ne diyeceğiz? En az üç çocuk olması lazım. E, etrafınıza bir bakın. Çok önemli bir problem değerli arkadaşlarım bu. Mesela siz okuyorsunuz. Kaç yaşındasın? Atıyorum yirmi yaşında. Üniversite okudun, dört yıl geçti. Kaç yaşında oldun? yirmi dört. İş bulacağım, yirmi altı yirmi yedi oldu. Efendim kız ya da bir koca bulacaksın, otuz oldu. otuz yaşında evlendin, aradan bir iki yıl geçti, çocuk otuz iki yaşında çocuğun oldu. Kardeşim zaten otuz beş otuz altı yaşından sonra e, kadınlarda doğurganlık özelliği azalıyor. Yani ne demek istiyorum? Artık etrafımızdaki ailelerin ya bir çocuğu var ya da iki çocuğu var. Üç çocuklu ailelerin sayısı bile çok azaldı. Bu ne demek? Türkiye'de genç dinamik nüfus her geçen yıl biraz daha azalıyor demek. Toparlamak gerekirse Türkiye'nin piramidi hangisidir diye sorduk. Türkiye bunlardan hangisidir diye sorarsa bu çok küçük oldu ama şu kardeşim, şu işte Türkiye nüfusu son yıllarda nüfus artış hızı azalan bir ülkedir.